Matematik Enstitüsü'nden herkese merhabalar. Bu videomuzda L G S hazırlığın son konusu olan geometrik cisimlerle ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. Bu soruları Köşebilgi Yayınları ve Nartest Yayınlarından aldık. Her iki yayın evimize teşekkür ediyoruz. Şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet, birinci sorumuz. Dikkat ederseniz bakın birinci soruda bir dikdörtgenler prizmasının açılımı var. Evet, ne soruyor bize? Diyor ki bu açılımın çevresi en az kaç santimetredir? Dikkat edin arkadaşlar. Kare prizma değil, dikdörtgenler prizması. Ne olacak? En az neden demiş hocam bu soruda şimdi. Değil mi? Yani en az nereden çıktı? Var mı başka çevreler? Şimdi beraber inceleyelim. Arkadaşlar şu beşten dolayı şunlar da beşer birim midir? Tamam, beşer birimdir. Neyi buluyoruz? Çevreyi buluyoruz. Yani nedir çevre? Bakın şu ayrıtların, değil mi? Şuraların hepsinin toplamını bulacağız birazdan, değil mi arkadaşlar? Şu toplamları tespit etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın beş birime beş birim. Tamam. Şimdi ben şöyle yapsam. Şunu üç birim alsam. Değil mi? Bakın taban, taban bir kere üçe dört olmalı, değil mi? Tabandaki dikdörtgen üçe dört olmalı. Tabi e, alt taban ve üst taban da aynı şekilde üçe dört olmalı. Tamam. Şimdi üçe dört ise o zaman şurayı üç alırsam burada üç olmalı. E tamam, buraya dört kaldı. O zaman bura üç olur, değil mi? Bura, e burada üç olur. Neden bunların ikisi de üç oldu? Az önce dedik ya, bakın bunlar ikisi çakışacak değil mi? Kapatıldığında. Şekil kapandığında şu ikisi ne olacak? Örtüşecek. Tamam, o zaman buraya dört kaldı değil mi? Tamam, o zaman burada dört. E burada üç. Nereden hocam o zaman bu zaman deyip duruyorsunuz? E arkadaşlar şu. Bakın burada üç. Tamam, o halde şu da üç. O halde şura dört. Zaten bak şuradan da yorumlayabilirsin. Tamam. Şura üç. Şura üç. Tamam. Şimdi bir toplayalım isterseniz. Bakın ne oldu? Topluyorum tek tek arkadaşlar. beş. beş de burası on. Değil mi? Bütün çevreyi topluyorum. Bakın topladıklarımı isterseniz böyle işaretleyeyim. üç, altı, dokuz, on iki, evet, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. Bütün üçleri aldım. Evet, isterseniz yazalım. on vardı. beş, beş daha değil mi? Sonra üçleri topladım. yirmi dört yaptı. Sonra dörtleri topluyorum. bir, iki tane dört, üç ve dördüncü dört. Yani dört kere dört on altı. Evet. Ne yaptı arkadaşlar? Bu üçün toplamı on, yirmi dört, otuz dört, on altı da elli yaptı. Tamam. En az dedi. Başka değer var mı? Arkadaşlar bakın bir de şu ihtimal var. Lütfen ona dikkat edin. Mesela o ihtimalleri de içeriye yazayım. Mesela şurası dört olabilir miydi? Evet, olabilirdi. O zaman bura dört olurdu. Bura üç olurdu. Bura dört, dört, Evet, üç değil mi? üç, dört, dört, üç, dört, dört. Bakın ne yaptık aslında? Dörtlerle üçler yer değiştirdi bu defa. E peki o durumda ne olur? Bakalım. Yine beş, beş, onumuz var. Tamam. Peki kaç tane dört oldu bu defa? Az önce hatırlarsanız sekiz tane üç vardı. Bu defa bakın kaç dört oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane dört oldu. Yani otuz iki değil mi? otuz iki artı. Üçlerin sayısı kaç tane oldu? Az önce dört, dörtlerin sayısı dört taneydi. Bakın şurada. Dikkat ederseniz. İsterseniz daha açık yazalım bakın. iki tane beş burada var değil mi? Şurada altı, sekiz tane üç vardı. Evet, şurada dört tane dört vardı. Şimdi ters döndü. Yani iki tane beş var. Tabii beşler aynı kaldı. Artı evet sekiz tane dört oldu. Artı bu defa dört tane ne oldu? üç oldu. Yani on iki. Bakın dikkat ederseniz üç, bir, iki, üç ve dört. Tamam. Bu toplam ne yaptı arkadaşlar? Bu toplam on, otuz iki, kırk iki, on iki daha elli dört yaptı. Bakın. İşte bunun için en az. Bakın şu en az kelimesini buraya koymuşum. Evet, B seçeneği olacak o zaman cevabımız değil mi? elli olacak en az. Lütfen buna dikkat edin. Evet. Şimdi geçiyoruz ikinci soru. Az önceki soruda değil mi? Böyle direkt e, bir, bir geri alalım isterseniz. Evet, belki böyle ilk soruda şok olmuş olabilirsiniz. Yani ya hocam açılım verince direkt bizden hemen çevresini istiyordu. Ee, evet, çevresini hesaplıyorduk ama en az nereden çıktı? Bu ifadeyi neden burada yazdılar? Bunu anlatmaya çalıştım aslında arkadaşlar. Şu iki toplamla lütfen buna dikkat edin ve bakın bunun bir kare prizma olmadığına dikkat edin. Dikdörtgenler prizması. Evet, ikinci sorumuza geçtik arkadaşlar. Şimdi dik silindir biçimindeki bir boya rulosunun yüksekliği ve bakın dikkat ederseniz taban yarıçapı verilmiş. E, bu rulo ile otuz altı metrekarelik bir yüzeyi boyamak için rulo en az kaç tam tur döndürülmelidir diyor. Silindir şeklindeki bu rulo bir dönüşte, yani bir tam tur atınca ne kadarlık bir yer boyar? Ne kadarlık boyar? Tabii ki değil mi? Şunun yanalı kadar. Bakın yanalını çizeyim. Evet, şöyle, şöyle, şöyle bakın. Arkadaşlar şurası nedir? iki çarpı pi çarpı r değil mi? Yani şunun çevresi kadardır değil mi? E ne olur orası? iki çarpı üç çarpı beşten evet iki kere üç altı kere beş otuz mu yapar? Burası otuz santimetre. Tamam. E şurada yirmi verilmişti. yirmi santimetre. Bakın. Neresi orası? Şurası. Şura.
Yani şura yirmi değil mi? O mavi ile çizdiğin yerde şurası işte bakın. Az önceki çizdiğin bakın şurası. Evet, şuraya denk. E tamam. Bu alan ne yaptı o zaman? yirmi çarpı otuzdan. Evet arkadaşlar, altı yüz ne? Santimetre kare değil mi? Lütfen buraya dikkat. Arkadaşlar bakın birim her zaman karşınıza çıkıyor dikkat ederseniz. otuz altı metrekarelik yer boyanacak. E otuz altı metrekarelik yer. Metrekareyi santimetre kareye bölmek olmaz değil mi? Ne yapacağım? otuz altı metrekare iki sıfır attık. Desimetre kare iki sıfır daha yazdık. Ne oldu? Santimetre kare. Bakın ne bu? Şöyle yazalım isterseniz. otuz altı metrekare neye eşitmiş? üç yüz altmış bin santimetre kareye. Tamam. Şimdi e ne kaldı geriye? Bir turda altı yüz metrekare boyarsa rulo, e, kaç tur atacağını nasıl hesaplayacağız? Evet, bunu altı yüze böleceğiz değil mi? Evet, şu iki sıfır gitti. Şunları sadeleştirdik. altı ne kadar? altı yüz tam tur dönerse en az tabii altı yüz metrekarelik yüzeyi boyar. Niye en az demiş? yedi yüz elli tur dönerek de tabii boyar o zemini değil mi? En az miktar e, sorulduğu için altı yüz diyoruz arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya geçtik. Evet, üçüncü sorumuz ne diyor? Aşağıda bir küpün açılımı verilmiştir. Arkadaşlar, bu küpün kapalı hali aşağıdakilerden hangisi olabilir? Seçenekleri tek tek inceleyelim arkadaşlar. Şimdi A seçeneğine bakacak olursak. Bakın şöyle iki tane üçgen, kırmızı üçgen ama tepe noktalarıyla bakın birleşmiş. Bakın aynı mantıkla yine iki kırmızı üçgen tepe noktalarıyla bu şekilde birleşmiş. Peki açılımda var mı böyle bir durum? Bakın evet, iki tane üçgen var. Bir tane burada var. Bakın böyle tepe noktalarından birleşen, karşılıklı böyle hani birleşen, başka başka yok. Bakın var mı başka? Evet, yok. O zaman A seçeneği olmaz. B seçeneğine bakalım. Şimdi B seçeneğinde bakın bir üçlü, yani üç tane kırmızının olduğu, bakın şu, değil mi? Şu yüzey. E bu yüzeyin bakın tekli yüzeyler B seçeneğinde komşu yüzey olarak verilmiş. Bakın şu yüzeye komşu yüzey olarak verilmiş ikisi. Ama açılıma dikkat ederseniz bakın tekli, yani tekten kastım içinde bir tane kırmızı üçgenin olduğu tekli yüzeylerden bahsediyorum. Tamam, bakın şu üçlü, şu üçlü, şu kalemimi değiştireyim. Evet, şu üçlü kırmızının olduğu yüzey ile Dikkat ederseniz bakın bu yüzey ile şu tekli kırmızının olduğu bu yüzey komşu yüzey. Ama bakın şu yüzeye dikkat ederseniz diğer tekli komşu değil, karşılıklı olacak değil mi arkadaşlar? Ama B seçeneğinde teklilerin her ikisinin de komşu yüzey olduğunu söylüyor şu yüzeye. Evet, B'de olmaz. Geçelim C yüzeyin, C seçeneğine. Evet, şimdi C seçeneğini inceleyelim. C seçeneğinde dikkat ediyor musunuz? Bakın şu iki tane kırmızı, yani karemizin evet bir yarısını oluşturan değil mi? İki kırmızı. Bakın aynı iki kırmızıdan şurada da var. Karenin diğer yarısını oluşturuyor. Bakın açılımda dikkat edin. Evet, karenin bir yarısını oluşturmuş. Şurada diğer yarısını oluşturmuş. Bakın arada şöyle mavi bir, bakın evet karenin diğer yarısı ve öbür karenin diğer yarısı yan yana. Bakın aynen buradaki gibi. Tekli kırmızıda dikkat ederseniz bakın burada evet bu yüzey de şu yüzeye komşu olarak verilmiş. Tamam, C seçeneği olabilir. Evet, C seçeneği doğru cevap. Evet, D seçeneğine bakalım. Bakın D seçeneğinde şu teklilere bile baksanız aslında D seçeneğinin olmayacağını görürsünüz. Bakın dikkat ediyor musunuz? Şu yüzeyle şu yüzeye bir bakın. Tekliler böyle burada e, bakın böyle ötelenmiş gibi değil mi? Bakın şuradan şuraya dikkat edin. Yani şöyle bakın tekli kırmızılar şöyle. Birinde böyle. Diğer bakın şu yüzey şu yüzeyde değil mi? Diğer yüzeyde de onda da bu şekilde gitmiş. Yani böyle ötelenmiş bir halde ama ama bizim açılımdaki teklilere bir bakın. Öyle çok da ötelenmiş gibi durmuyor değil mi? Evet, kesinlikle değil. Dikkat ederseniz evet buradaki tekliler buradaki gibi değil arkadaşlar. D seçeneği de olmayacak. O halde cevabımız C seçeneğidir. Geçiyoruz dördüncü soruya arkadaşlar. Ne diyor dördüncü soru? Yukarıda verilen kenar ve kenar uzunlukları beş santimetre ve dört santimetre olan dikdörtgen önce beş santimetre sonra da dört santimetre uzunluğundaki kenarları etrafında döndürülüyor. Evet, bir dikdörtgen herhangi bir kenarı etrafında döndürülürse oluşan cismin bir silindir olduğunu biliyorduk değil mi arkadaşlar? E, ne soruyor bize? Diyor ki bu silindirlerin hacimlerinin farkını soruyor bize arkadaşlar. Şimdi önce e, evet şu kalemimizi bir alalım. Evet bakın dört etrafında bakın dört santimetrelik kenar, yani şu kenar etrafında döndürülmüş. E, o halde şura beş olacak değil mi? Yani yarıçap, yarıçap beş olacak. Ne olur bu birinci silindirin hacmi? E, taban alan, taban bura. Taban alan ne? Pi çarpı beşin karesi çarpı yükseklik ne olur? dört olur değil mi arkadaşlar yükseklik? Evet, pi üç alın demiş. üç çarpı yirmi beş çarpı dörtten üç yüz olacak. üç yüz ne hocam? üç yüz santimetre küp değil mi? Arkadaşlar dikkat, hacim hesaplıyorsunuz. Evet, diğeri ne olacak arkadaşlar? Bakın beş santimetre, şurası beş santimetre, şurası dört santimetre. Şimdi taban alan şura oldu bu defa. Taban alan çarpı yüksekliktir değil mi? Silindirin hacmi. Pi çarpı dördün karesi çarpı yükseklik. E üç çarpı on altı çarpı beş olarak yazabiliriz. E ne olacak buradan? on altı kere beş seksen, üç ile çarptık mı iki yüz kırk. iki yüz kırk santimetre küp. Neyi soruyor bize? Hacimlerinin farkını soruyor. E tamam, üç yüzden iki yüz kırkı çıkarırsak ne buluruz? altmış santimetre küp, yani D seçeneği aradığımız cevap olacak. Arkadaşlar şöyle hacme kısaca bir değinmek istiyorum. Bakın silindirin hacmi ne yaptık? Taban alan çarpı taban alan çarpı yükseklik, değil mi? Evet. Unutmayın, sadece silindirde değil, hacim diyelim şöyle. Prizmalarda da aynı mantık vardır. Yani bir kare prizmada da, bir dikdörtgen prizmada da, bir üçgen prizmada da hacim taban alan çarpı yüksekliktir arkadaşlar. Peki piramitlerde? Piramitlerde taban alan çarpı yükseklik var. Aynı şekilde bölü üç var. Evet. Bunda yani prizma, silindir. Bakın şöyle isterseniz sınıflayalım. Hem unutmamış olun. Bakın bura silindirde. Evet, biraz güzel yaz hocam. Silindir, prizma. Evet, bunlar da hacim. Tamam mı arkadaşlar? Evet, koni, piramit. Bunlar da hacim nasıl? Evet, bunlar da hacim nasıl? Yine ne diyoruz? Taban alan, taban alan çarpı yükseklik. Evet. Bölü, değil mi? Yükseklik bölü üç. Bakın aradaki farkı görüyor musunuz? Lütfen dikkat edin. Aradaki tek fark bu. Evet, koni ve piramitte üçe bölüyorsunuz. Silindir ve prizmada bölmüyorsunuz. Evet, geçiyoruz. Evet, bu hatırlatmadan sonra geçiyoruz beşinci ve bu videomuzun son sorusuna arkadaşlar. Evet, beşinci sorumuz ne diyor? Birinci konumda verilen ve yüksekliği yirmi santimetre olan dik dairesel silindir biçimindeki kütük ekseni boyunca testere ile kesilerek iki eş parçaya ayrılıyor arkadaşlar. Parçalardan biri ikinci konumdaki gibi zemine konulduğunda zeminde dört yüz santimetre kare yer kapladığına göre ikinci konumdaki kütüğün üst kısmının zeminden yüksekliği kaç santimetredir? Şurası yirmi santimetre değil mi? O halde şurada yirmi santimetre olacaktır. Doğru mu? Evet, ikiye bölünmüş. Bakın iki, iki parçaya bölünmüş. Eş parçaya. O zaman şurası yarıçap.
E, şuralarda yarıçap. Tamam, oralarda yarıçap. Yani şu kenar ne olur? iki R olur değil mi? E bize şu alanı vermiş. Bakın şu alanı, yani zemine oturan bu alan. Ne bu alan? iki R çarpı yirmi. Soruda ne verilmiş? dört yüz metrekare. dört yüz santimetre kare ama dikkat. Tamam. Buradan R'yi on buluruz değil mi arkadaşlar? kırk çarpı R eşittir dört yüzden R on. on ne çıkar? on, on santimetre çıkar. Tamam. R'yi on santimetre bulduk. Neyi soruyor bize arkadaşlar? Evet. Üst kısmının zeminden yüksekliği kaç santimetredir? E zaten aradığın o senin. Bakın şura. Zeminden yüksekliği R kadardır değil mi? R'yi soruyor bize. O zaman cevabımız on santimetre, yani C seçeneği olacak. Evet, birinci videomuzun sonuna geldik. Geometrik cisimlerle ilgili ikinci videomuzu izlemeyi unutmayınız. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin.